Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir videoda daha beraberiz arkadaşlar. Bugün çok ilginç, kanalda hiç olmayan arkadaşlar bir video çekeceğim arkadaşlar bugün sizlere. Bugün arkadaşlar bir videoya toplam kaç saatimi harcadım arkadaşlar bugün sizlere söyleyeceğim. Hatta buraya yazacağız ve arkadaşlar öyle yapacağız, evet. Şimdi arkadaşlar ilk önce tabii ki de e, bu videoda arkadaşlar like atarsanız çok sevinirim, onu buradan söyleyeyim. Şimdi devam edelim. Evet, şimdi arkadaşlar ilk önce video çekmek var tabii. İlk önce arkadaşlar on beş dakika video çekiyoruz. on beş dakika de, da, dakika. Sesini biraz kısalım. Yok, bu ses değil. Bu sesle kısılmıyor ki bu. Bu sesi nasıl kısılıyor? Şöyle kısalım bari hepsini. Tamam. on beş dakika arkadaşlar. Güleyim. Tamam. on beş dakika. What? Bir dakika. Şunu da kapatalım. Şey gelmesin. E, mesaj gelmesin. on beş dakika arkadaşlar. Video çekme süresi. Video süresi. Süresi arkadaşlar. Evet, on beş dakika arkadaşlar video çekiyorum. Sonra arkadaşlar videoyu GIF ediyorum. GIF video arkadaşlar montajlamak, kesme, biçme falan dahil. GIF, GIF arkadaşlar videonun F P S'sini arttırıyor ve P'sini arttırıyor arkadaşlar. Ee, bu toplam işte bu benim çok <laughs> canımı alıyor. Neyse, yirmi dakika GIF ve montaj ve kesme, bir dakika, kesme biçme biçme şöyle, heh, tamam. Bu toplam bu. Sonra YouTube'a video yüklemek. Evet. Benim en sevmediğim şey, şey videoyu YouTube'a yüklemek. İnternetiniz kötüyse arkadaşlar bu çok uzun sürüyor. Ki benim arkadaşlar bunu YouTube'a video yüklemek tam tamına yarım saatimi alıyor. Evet, yarım saat gibi bir zaman aşağı alıyor benden. Hatta yarım saat değil lan, durur. yirmi yirmi beş dakika. yirmi beş D K YouTube'ye YouTube bekle dur. YouTube'ye bir dakika. Heh, YouTube'ye YouTube'ye video yük yükle bir dakika yüklemek bir yazamadım. Tamam. Bunları arkadaşlar şimdi şey toplayalım. Şimdi on beş on beş artı var mı burada artım? Artı yok mu? on beş artı yirmi artı yirmi beş, hemen şöyle toplayalım. Eşittir. Toplam kaç dakikada şurada hemen yazalım. Şimdi beş ile beş topladık on, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş dakikaydı toplam. Doğru yaptım değil mi? He yok, bir saat ödüyor pardon. Bir saat evet. altmış D K toplam. altmış dakika arkadaşlar ben bir videoya arkadaşlar süremi harcıyorum. altmış dakika yani bir saat arkadaşlar bir video. Evet arkadaşlar, bu bölümde arkadaşlar size arkadaşlar bunu işte size gösterdim. Bir video toplam kaç dakikamı harcadım size gösterdim. Bundan işte bir önceki YouTuber'ların beş yıl sonraki abone sayılarını tahmin ediyoruz arkadaşlar. Videolarını, videosunu arkadaşlar lütfen izleyin arkadaşlar. Çok güzel bir video oldu arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın, paylaşmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.